Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalpyarası dizisinin partnerleri ve aynı zamanda başrol oyuncuları olan Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan uyumu beğenilerek izleniyor. Bu uyumu gören hayranlar Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in sevgili olup olmadığını merak ediyorlar. Birbiriyle uyumu ekranlarda seyircinin gözüne mükemmel çift görünümü veren ikilinin dizideki aşkının gerçek hayatta taşınıp taşınmadığı sorgulanıyor. Hayranlar ikiliyi birbirine son derece yakıştırıyor olsa da Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan'ın hayatlarında bambaşka insanlar var. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.